Hayme, sen de bilirsin ki Noyan ikisini de sağ komaz.
Gündoğdu Bey'e Alplerin başı görevini verdiğimizde ona güvendik. Şimdi bunun hakkını verme vaktidir.
Hayme Anam, delisiz savaş da olmaz, karar da alınmaz beyler. Ne yapacaksınız? Ben de varım demeye geldim.
Hoş gelmişsin usta.
Hayme Hatun, biliriz ki Selcan senin kızın gibidir. Gökçe Hatun da öyle. Babalarının ihanetine rağmen iki kız kardeşi o masum yavruları evlatlarından ayırmadan şefkatle büyütmüşsündür. Lakin mesele analık meselesi değildir. Baş alpimiz Gündoğdu Bey'in başına bir iş gelirse iki oba da sarsılır.
Ya biz ne güne dururuz Gümüştekin Bey'im? Yoksa onu yalnız bırakmayı mı düşlersiniz?
Elbette yalnız komayalım. Lakin ben derim ki Gündoğdu Bey yerine diğer alplerimizi gönderelim. Noyan'ın Sungur Tekin'den istediği her neyse onu alıp gitsinler. Niye özellikle Gündoğdu Bey'i ister Noyan? Belli ki bir hesabı var.
Gidip Selcan Hatun'u Noyan'ın elinden alacağım. Efsunladığı adamlarını obaya salıp kadınlarımızı, kızlarımızı şehit edecek kadar yoldan çıkmış bir adama karımı bırakacak değilim. Elbet bunun bedelini ödeyecek.
Belli ki Noyan'ın istediği emaneti Sungur Tekin'den almışsın. Şimdi sana sorarım. Ona istediğini verdiğinde o sana Selcan Hatun'u geri verecek mi Gündoğdu?
Kendi rızasıyla verir mi vermez mi bilmem. Lakin vermezse gerekirse dişlerimle söküp alırım. Şimdi kim benimledir?
Sen de gitme. Noyan eski gücünde değildir. Hazır onun belini bükmüşken obadaki diğer alplerimizden gönderelim. Ha? Ne dersin evlat?
Başka kim benimledir?
Gidip Selcan Hatun'u geri getirelim Gündoğdu abi.